Benim Arif Bey.
Yeter be! Gebertirim ulan seni!
Lütfen bayan, yemin ederim o burada değil.
Meçe klinikten kaçtı ve kesinlikle buraya gelmiş olmalı.
O kaçtı mı? Bu harika.
Aa, sevindin demek. Evet, dikkatli olsan iyi olur.
Anlamına gelir.
Şunu anla artık genç bayan. Maria Mercedes çok hasta. O çıldırdı.
Hayır, bu doğru değil. Meçe asla çıldırmış olamaz.
Ama şimdi öyle. Polis onu aramaya başladı ve onu bulmaları hiç uzun sürmez. Onun ve senin için yapılacak en iyi şey onu hemen bulmalarıdır. Onun caddelerde dolaşıyor olması fazlasıyla tehlikeli. Kesinlikle aramalısın. Tabii bu evdeki herkesi öldürmesini istemiyorsan. Beni o aşağılık biletçi kızın bir zamanlar...
Ne oldu kızım, söyle bana.
Maria Mercedes, onu kilitledikleri tımarhaneden kaçmış ve polisler de onu arıyormuş. Polisler peşine düşmüşler.
Kaba, bu ne şeref. Böylesine zarif bir bayanın ziyaretini neye borçluyuz acaba?
Lütfen geçmeme izin verin.
Bunun gibi pis bir daireler kompleksine mi gireceksiniz bayan?
Seni iğrenç sarhoş!
Pekala.
Şarlatanlığı bırak ve bana Meçe'nin nerede olduğunu söyle.
<laughs> O akıl hastanesinde. Deliler evinde onu kilit altına aldılar.
Bırak geçeyim.
Pekala.
Buydu zaten. Başka ne bekleyebilirdik ki?
Dedikodu.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Çoktan öğrenmiş olmalı değil mi? Mahallede herkes kaçtığımı öğrenmiş olmalı. İnsanların tımarhaneden kaçtığım konusunda dedikodu yaptıklarını duydum. Bunları biliyorum.
Ah hayatım. O zaman haber her yere yayılmış demektir. Bunu yapan kesinlikle senin kayınvalidendir. Çünkü dedikodu yapmak için diğer eve giden kişi kendisiydi.
Lütfen bana bütün öğrendiklerini anlat.
Uzun bir süre burada saklanmak zorundasın tatlım. Polis de senin peşine düşmüş durumda. Seni kliniğe geri götürmek için tabii ki.
Diyorum, çok endişeliyim. Sadece onun için değil, beklediği bebek için de endişeliyim.
Ah, onun için ben de çok endişeliyim. Bir şeyler kötü gidebilir.
Hayır, böyle söyleme. Küçük yeğenimi ellerimde tutmak istiyorum.
Ah, Şey, ama genç Jorge Luis size başka yeğenler verebilir.
Evet ama ben Meçe'ninkinden hoşlanmaya başladım. Üstelik doğmadan önce.
Ah, e, ve siz hiçbir şey duymadınız, öyle değil mi?
Hayır. Meçe ne ailesinin ne de komşularının yanına gitmiş. Onun ruhunu bu evden çıkarmak için Araf'a giden ruhlara dua etmek zorundayız. Ayinlerle, dualarla, kutsal suyla, fakirlere sadaka vererek ve dua ederek. Onun ruhunun huzura kavuşması için dua etmeliyiz. Tabii yine de eğer düşündüğüm gibi Santiago'nun ruhu cehennemdeyse onu oradan çıkarmak çok zor olacak. Ah, dua etmek için bana yardım et Berenice. Santiago'nun ruhunun Meçe'yi rahat bırakması için dua edelim. En çok zarar veren o çünkü. Bunu biliyorum.
Ama siz yemek yememiş miydiniz Bayan Filo?
Aa,
Diyorum. Ona söylemek zorundayım. Çünkü beni koruyacağını biliyorum. Ama bunu bilmesi için ne yapabilirim onu da bilmiyorum.
bu problem değil kızım. Ona bir mektup gönderebilirsin. Adresi olmayan bir mektup. Evet, böyle yap.
Ah!
Böylelikle bir sorun kalmaz.
Ah evet! Bu harika bir fikir Bayan Filo. Şimdi bana hemen bir kağıt ve de bir kalem ver, tamam mı? Hemen mektuba başlayayım. Çok iyi olur bu.
Tamam.
Bak o zaman ona burada saklandığımı söyleyeceğim. Ve neden kaçtığımı. Ve asla deli olmadığımı anlatacağım ona. Ve böylelikle o okuyabilir. Ben söyleyeyim, sen yaz Bayan Filo. <laughs>
Hadi başla bakalım.
Hmm, Rosario'ya da bir mektup yazmak istiyorum. Benim için ikisini de teslim edersin, tamam mı? Her birinin adreslerine bırak. Ama seni görmeyeceklerinden emin ol. Çünkü burada olduğumu hemen anlarlar.
Ah, seni çok iyi anladım tatlım. Hadi kocana bütün içini dök bakalım. Hadi söyle.
Ee, şey... Jorge Luis. E, tamam, Jorge Luis.
Aa, hayır, Jorge Luis de ne demek oluyor? Bu çok kuru bir laf.
E,
Bak, sevgili ve eşsiz değerli kocam. Nasıl?
ah, Bayan Filo, sen bu işi gerçekten de iyi biliyorsun.
Hadi devam et kızım.
<laughs> Şey, e, bilmiyorum. E, senin bütün söylediklerinden sonra senin klinikten kaçtığımı bilmeni istiyorum.
Aa, dur biraz, o kadar hızlı değil. Ben çok hızlı yazabilen insanlardan biri değilim. Bilmeni.
Tamam, tamam. E, klinikten, klinikten kaçtım.
Klinikten kaçtım.
Tımarhaneye geri göndermelerini istemiyorum. Jorge Luis'e de birkaç gün içinde size para getirmesi için bir mektup yazdım. Küçük Andres'i de görmeye git lütfen. Ve ona bir şeyler götür. Ve ayrıca yapabilirsen Memo'yu da ziyaret etmeni istiyorum. Ona biraz meyve ve çok sevdiği pastadan götür. Eğer, eğer Bayan Malvina oraya giderse sana yazdığımı sakın söyleme ona. E, bu arada seni, seni çok seviyorum Rosario. Hem de çok. Kendiye de benden büyük bir öpücük ver.
Sevgili ablan Meçe.
Teşekkür ederim Ulu Tanrım. Onu koruduğun için teşekkür ederim.
Onun saklandığından emindim. Evet.
Durum şu ki o deli.
Şeytanın kendisinden bile daha kötü.
Demek saklanıyor.
Bu yüzden benden kız kardeşine biraz para götürmemi istiyor.
Ailesine mi götürecek?
Hayır. Eğer saklanıyorsa bunu yapamaz.
Peki o nerede olabilir?
Kim bilir? Galiba bu mektubu o yazmadı.
Bir mesaj öyle değil mi?
Fikrini o kadar çabuk değiştiriyor ki.
Her zaman annesinin ona söylediği her şeyi yapıyor. Galiba en iyisi burada olduğumu bilmemesi. Ama mektubu okuyup okumadığını bilmek isterdim. Tabii ailemle ilgilenip ilgilenmediğini de.
Öyle umalım hayatım. Ben tepedeki...
Bayan, sizinle konuşmak istiyorum.
Benimle mi?
Maria Mercedes'in nerede olduğunu bana söylemelisiniz.
İşte böyle efendim. Söylediğim gibi kayınvalidem beni sözde iyileşmem için bir kliniğe götürdü. Ama aklımda bir sorun yok ki neremi iyileştireceklerdi benim. Bu yüzden ben de oradan kaçtım.
Sizi aradıklarını biliyor musunuz?
Evet tabii ki. Ve buraya gizlice geldim. Tabii beni ele vermeyeceksiniz değil mi?
<laughs> Hayır, tabii ki hayır. Demek buraya geliş nedeniniz şu ki siz... E,
Az önce konuştuğumuz mesele. Bu yüzden bütün parayı kocama ve ailesine geri vermek istiyorum. Bana bir kağıt imzalatın da hepsini vereyim, hepsini.
başka bir gelirin var mı?
Nasıl yani?
Yaşamına devam etmek için para kazanmanın başka bir yoluna sahip misin?
Ah, <laughs> beni merak etmeyin, ben işime geri döneceğim.
Ama siz bir bebek bekliyorsunuz.
Ne olmuş ki? Ben dünyada hamile olup çalışmak zorunda kalan ilk kadın değilim. Ve bilirsiniz, ben öyle kadınlar gördüm ki bebekleri dünyaya gelmek üzere ama yine de çalışırlar.
Hmm.
Ben de çalışmaya devam edeceğim ve bebeğim dünyaya gelecek.
Demek gerçekten de kararınızı verdiniz. Fakat zor bir karar bu.
Olsun. Ben yine de eminim. Şimdi kağıtları hazırlayın ve ben de onları imzalayayım. Bütün para onların olsun. Umarım beni rahat bırakırlar. Çünkü eminim o pis para yüzünden benim deli olduğumu söylüyorlar bayım. Çok kötü.
Hayır bayım, ondan hiç haber almadım.
Pekala bayan. Eğer bana söylemek istemiyorsanız söylemeyin. Eğer onu koruyorsanız ve eğer kendi iyiliği için onu saklıyorsanız sizi bağışlıyorum. Ama Maria Mercedes'e bir şey söylemem gerekiyor.
Ne, bana söyleyebilirsiniz. Eğer onu görürsem söylerim ama hiçbir şekilde söz vermiyorum.
Söyleyin ona, artık onun korkması gereken bir şey yok. İstediği zaman saklandığı yerden çıkabilir. Gerçekten artık polisler onun peşinde olmayacak ve kimse onu kliniğe geri götürmeyecek. Çünkü ben buna izin vermeyeceğim.
Onu okuyun bayan.
Ama ben okuma yazma bilmiyorum. Zaten bu evrak parayı ona geri verdiğimi söylemiyor mu?
Sizin dediğiniz gibi neyi imzaladığınızdan emin olmanızı istiyorum.
Bayan Delolmo, unutmayın ki Bay Portales her zaman size parayı geri vermemenizi tavsiye ederdi.
O konuda haklı olabilir ama ben artık o insanlarla mücadele etmekten bıktım. Yeter, dayanamıyorum artık. Siz sadece nereye imzalayacağımı söyleyin yeter. Bundan kurtulmak istiyorum.
Aa, tamam, şurayı imzalayın lütfen.
Burayı mı?
Evet, burayı.
İşte kalem bayan.
Tamam.
Evet ciddiyim şef. Karım ortaya çıktı ve onun kliniğe geri dönmesini istemiyoruz. Sizden aramalara son vermenizi istiyorum.
Her şeyden önce kocası olarak aramalara son vermemizi isteyen bir evrağı imzalamak zorundasınız. Ondan sonra biz rutin işlemleri izleyeceğiz.
Tamam tamam, evrağı hemen imzalayacağım ama artık onu aramayın. Günaydın.
Günaydın efendim, girin buyurun. Meçe burada değil.
Şey, aslında buraya Meçe'yi aramaya gelmedim. Karım ortaya çıkana kadar masraflarınızı karşılamak için para getirdim size.
Aa, efendim, ne diyeceğimi bilemiyorum.
Sizin paraya ihtiyacınız yok mu?
Yakışmış.
Aa, çok teşekkür ederim.
Aa, bu senin arzun hayatım. <laughs> Seni beklerken gerçekten çok endişelendim. Sana haberlerim var hayatım. Acele etmemi istedim.
Neymiş o? Söyle hadi neymiş? Lütfen anlat.
Bana söylediğini tahmin et artık. Artık hiçbir şey için üzülmemeliymişsin ve saklanmaktan vazgeçebilirmişsin. Artık polisler seni aramaktan vazgeçmiş. Seni bulup tekrar tımarhaneye kapatmayacaklarmış. Çünkü o buna izin vermeyecekmiş hayatım. Düşünebiliyor musun? Ah, bu sana nasıl geldi?
Mükemmel.
Bebeğim.
Madeni bulduk, altın. Kazdıkça fışkıracak. Bize servet getirecek.
Beni seviyorsun değil mi Tahsin?
Sevmesem yanında ne işin var kız? Al bebeğim, bunlar senin payına düşenler.
Sana aşığım, seni seviyorum. İyi ki seni tanıdım. Artık gelecekten hiç korkum kalmadı. Hep birlikte olacağız. Hiç ayrılmayacağız seninle.
Eğer iyi bir kız olmaya devam edersen, seni daha da zengin yaparım Sevim. Yapman gereken tek şey ağzını sıkı tutman ve bana sadık kalman bebeğim.
Ben seninim.
Özellikle bir izleyicimiz yollamış.
Tabii, buyurun.
Şimdi Kürdan'ı...
Gibi Ali de, gibi Veli de, gibi de Deli de.
Yusuf'un telefonundan sinyal almaya başladık.
Hemen iki tim kurun.
Bu nasıl arama?
Ne aradığımızı nereden biliyorsun? Geç şöyle.
Sanıyorsunuz?
Çekil git moruk.
Varlığın yakıyor.
Baba bu ne öfke?
O deli yürekli herifle olmadık işlere karışıyorsun.
Ne zaman düğün nişan bir şeyler olsa?
Her evlenen senin kadar mutlu olamıyor Gülçin.
Yüreğim durmuyor.
Konuşsana hiç. Ayşegül Hanım görüşmek istiyor.
Yusuf'tan bir haber mi var acaba?
Yusuf'u istediğiniz yere tıkacak planım hazır. Merak etmeyin.
Ben merak etmem.
İlk bölümüyle ekranlara damgasını vurdu. İkinci bölümü yine olay yaratacak. Deli Yürek Efsanesi büyük istek üzerine yarın akşam bir kez daha A T V'de.
Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.
Yeni, yeni.
No le diste su valor por un beso, por un beso.
E, profesör...
Bu tür işlerden hiç anlamam ama merak etme, öğrenmeye gelince öğrenebilirim.
Ah, başına bir sürü dert açacağım.
Ah hayır, bana büyük neşe vereceksin hayatım. Onun sana ne zaman verecekler?
Birkaç gün içinde. Doktor sağlığı iyi diyor.
Ah, dur bir dakika, sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Evet. Ah.
Nedir bu?
Bu bebekle ikiniz için.
Bunu sana kim verdi Rita?
Cebine koy ve soru sorma lütfen.
Rita, bunu nereden buldun?
Söylersen bana kızarsın Azucena. Lütfen cebine koy ve unut.
Onlara para istemeye gittin değil mi?
Ama bu yapabileceklerinin en azı.
Rita.
Hayır Azucena.
O kız efendim, o çaldı. Ben...
Oğlunuza korkan yalancının biri olduğunu söyleyin. Ondan nefret ediyorum. Umarım onu bir daha asla görmem. Oğlum babasının kim olduğunu hiçbir zaman bilmeyecek.
Tabii ki bilmeyecek. O çocuk herkesten olabilir. Arkadaşını görmem nasıl bir kadın olduğunu anlamama yetti de arttı bile. O çocuğun babası bile belli değil Azucena.
Belli değil ha?
Buna nasıl cüret edersin?
Oğlumu hiç kimse darıltamayacak, siz bile. Oğlumun bir babası var. Yüzünü göstermeyen bir babası. Bir soyadı var. Çünkü ben Daniel'le evlendim.
O evlilik artık bitti. Daniel pişmanlık duyuyor. Boşanma istemesinin sebebi de bu. Artık seninle beraber olmak istemiyor.
Ama benim kadar değildir. Hatalarımızın suçlusu oğlum değil ve oğlum Daniel'le sizlerin umurunda değilse bile benim umurumda. Ben tek başıma bütün ihtiyaçlarını karşılayabilirim. Sizin lanet paranızı istemiyorum. Sadakaya ihtiyacım yok benim.
Defol! Defol evimden!
Mariano! Gidiyorum ve umarım bir daha da dönmem.
Umarım, umarım sözünü tutarsın.
Yemin ederim ki bu son. Azucena!
Bana Kit'in babasıyla görüşmediğini sanıyorum.
Evet, şimdi... Şimdi bir araya gelmemiz ona bağlı. Ama ben o yere asla geri dönmeyeceğim.
Ah hayatım, kendi dairende durumun çok daha iyi olur. Bak, seni seven hepimiz sana yardımcı olacağız tatlım.
İstemiş.
Bu gerçek kardeşim. Jorge Luis'in annesi şu Bayan Malvina beni o kliniğe gönderdi. Ve onların deli olduğumu söylemelerine çalıştı. Sırf bütün parayı kolayca geri alabilsin diye. Santiago'nun bana bıraktığı her şeyi.
Aa, demek gizlenmeye devam etmek zorundasın. O kadın seni bulup kilit altına alana kadar asla durmaz biliyorsun.
Ama bu artık gerekli olmayacak. Şimdi her yerde özgürce dolaşabilirim. Ve iddia ederim hayatımda onu bir daha asla görmeyeceğim. Çünkü o eve tekrar geri dönmeyeceğim.
O senin peşine düşecektir. Zaten bunu yaptı bile.
Evet ama artık beni rahatsız etmesine gerek kalmadı ki Rosario. Bütün evrağı imzaladım. Her şeyi geri verdim. Biz... E, e, biz yine fakiriz kardeşim.
Latas'ın
Seni terk edeceğim galiba.
Ama neden?
Orada kendini patron olduğuna inandırmış bir sekreter var.
Model seçerken kişinin saç karakterine ve yaşam tarzına göre bir model seçmesi lazım. Ne bileyim, saçı dalgalıysa bir hanımefendinin, onun e, katalogdan düz bir modeli beğenip de ben düz istiyorum demesi çelişki yaratır. O açıdan saçının karakterine göre, e, rengine göre ve vücut yapısına göre modeller tercih ederse daha rahat kullanacakları bir görüntüye sahip olabilirler.
İşte geldik.
Efendim, saçın modası olur mu? Olur. Suadiye Mos'ta gerçekten çok...
Çaldık birbirimize, sımsıkı bağlandık.